Yani ben Gazze'nin Allah'ın rahmeti olduğunu, Allah'ın rahmetini tecelli ettiğini Gazze ile birlikte görüyorum. Açıkçası bunu bu şekilde, tabii ki bu cümleyi kurmak o kadar kolay değil. Yani bir şekilde hala canlı canlı insanlar canlı yayınlarda katlediliyor. Yani bütün yerleşim yerleri düzleştiriliyor. Yani Gazze haritadan silinmeye çalışılıyor. Yani böyle bir ortamda Gazze'nin Allahu Teala'nın rahmeti olduğunu söylemek e, tabii ki çok ağır bir cümle. Çok zor yani, bunu söylemek kolay değil. Ama bir şekilde yaşananı anlamamız lazım. Yani yaşanan hakikaten büyük bir soykırım. Yani dışarıdan baktığımızda büyük bir katliam, büyük bir cinayet var. Bir hunharlık, bir e, vahşet var kesinlikle. E, Yahudilerin Müslümanlara karşı yaptığı bir hunharlık, vahşet. Yani Müslümanların hiçbir şekilde hak etmediği bir hunharlık, vahşet. Yani bugün Müslümanların Yahudilerle birlikte sorun yaşadıklarını görüyoruz. Yani ilk defa tarihte bu kadar ciddi bir şekilde Müslümanlarla Yahudiler sorun yaşıyor. Neden? Nedeni çok basit. Yani Yahudiler on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinde, son yıllarında Basel'de geliştirilen Siyon protokolleri çerçevesinde alınan kararlar muvacehesinde İngilizler tarafından yüzyılın tam ortasında, İslam dünyasının tam ortasına, göbeğine bir hançer gibi saplanan bir devlet olarak icat edildiler. Yani icat edilmiş bir devletten bahsediyoruz. Yani Müslümanların kalbine saplanmış bir hançerden bahsediyoruz. Yani bu İngilizlerin yapabilecekleri çok aşağılık bir oyun. Yani bunlar bu işlerini, işlerini böyle yapıyorlar. Yani bizim medeniyet tarihimizde bunun benzerleri, benzerleri falan yok açıkçası. Söylemek istediğim şey bu fasılda şu. Gazze Allah-u Teala'nın rahmeti dedim. İnsanlığa, bütün insanlığa, varlığa rahmeti. Nedir? Neden rahmeti? Yani Batı uygarlığının dört asırdır, beş asırdır birazcık zorlayarak gidecek olursak, Westfalya Anlaşması'nın gerisine, ötesine gidecek olursak, yani bir şekilde siyasi devrimlerin, ardından düşünce devrimlerinin, ardından iktisadi devrimlerin falan gerçekleştirilmesiyle birlikte dünya üzerinde mutlak bir hakimiyet kurduklarını biliyoruz. Bu hakimiyetin üç asırlık, dört asırlık, beş asırlık hakimiyetin tam anlamıyla duvara tosladığı, tam anlamıyla bütün geliştirilen söylemlerin, insan hakları, demokrasi, özgürlükler, hukukun üstünlüğü söylemlerinin hepsinin içi boş olduğu Gazze'de ispatlandı. Bu açıdan Allah'ın rahmeti. Yani bütün dünya, bütün insanlığın hikayesi Batı merkezci, Avrupa merkezci bakışlarla, emperyalistlerin o tahakkümcü bakışlarıyla yazılmıştı. Bunların hepsinin çöp olması artık mukadder, kaçınılmaz hale geldi.